Evet, aromatiklerden bir soru geliyor. Benzen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Aromatik yapılı bir hidrokarbondur. Evet, doğru. Aromatik. Zaten aromatiklerin alfabesi gibi bir şey benzen. Oda sıcaklığında sıvı halde bulunur. Evet, benzen oda sıcaklığında sıvı haldedir. Plastik, patlayıcı ve boya sektöründe kullanılır. Petrolden damıtılarak yapıldığı için benzen plastik gibi patlayıcı, boya o sektörlerde kullanılıyor benzen. İyi de bir organik çözücü olduğu için. Yapısındaki tüm karbon atomları sp küp hibritleşmesi yapmıştır. Bakalım şöyle yazalım nasıl oluyor? Yani tam böyle açık halini yazacağım ben. Yani şu halini yazmayacağım. Bu benzen bu. Ama biz şu halini yazacağım. Bakın C, şöyle bakın. Şöyle yapalım. C, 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 C. Ne yaptık ya? Dur. C. Dur şöyle yapalım. C, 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 C. Heh. Şimdi şöyle, şöyle, şöyle buralarda üçlü bağlar var. Ne kalıyor? C, H, C, H, C, H, C, H, C, H, C, H. Hı. Bu bizim benzen yapımız. Bize demiş ki tüm atomlar sp hibritleşmesi yapmıştır. Hayır, bakın şu bir tane atoma baksak yeterli zaten. Şuraya hidrojeni şöyle açtım bakın. S, P, P. Kolay yoldan hibrit bulma. İkili bağ P dedim. S yerleştirdim P, P. SP kare hibritleşmesi yapmış atom var. Ama bana bütün atomlar sp hibritleşmesi yapmıştır. Yanlış. E şıkkına yorum bile yapmıyorum.